Var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Zafer Aylık abone olmuş. Ali Kopiliz demiş ki abi Kurtuluş Kuş'un yeni şarkısını aç. Bro o şarkı işlerini saldık ya. Amına koyayım vallahi bak bir şarkı açıyoruz burada. Bütün şarkıyı aç yani yayının amına koyuluyor. Ya. Evet var, bunlar da var dostlar. Biz burada gülüp eğleniyoruz ama bir de hayatın kendisi var. Hayatın gerçekleri var.
Liseyi birincilikle bitirdim. Üniversitede de ilk 500'e
Yeni video atmış. Kardeşim televizyondan geldin herhalde. 9,5 ay oldu içerik yok amına koyayım.
Liseyi birincilikle bitirdim. Üniversitede de ilk 500'e girdim. Sonunda hayal ettiğim mesleği yapıyorum artık. Bir günüm nasıl geçiyor? Her sabah uyanırım. Green card, green card ne sikim varsa başvururum. Ondan sonra işe gitmek için hazırlanırım.
Yanına bıçak alayım.
<laughs> Gülüyoruz ama.
Trajikomik diyelim.
Evet.
Senin gibi doktorun. Güzel, güzel. Bayağı geliştirdin kendini ha.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sen bizim kapıcı.
Ananı sikeyim.
Bunlar kim? Seni dövmeye mi gelmişler?
Yok ya, çekim yapıyorlar.
Ha. Oğlum beyaz önlüğü falan böyle gezme. Siyah poşete koy ya.
Hayır.
Sonra niye dövdüler?
Hayır hayır, çekim yapıyorlar ondan.
He tamam. Hadi. Sen
Gelin gelin.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Garavel Usta gibi çıktı oradan amına koyayım. Senin gibi doktorun am.
Ama o şekilde kurşun girerse hasta kurtulmaz ki. 2 milim değil 5 milim lazım ya. Ya lateral için yapacak bir şey yok. Önemli olan toraks
Masum'da da 2008 mi var?
Demek.
Demek ki yayıncılıkta daha iyi para var. <laughs> Buradan buna.
bölgesi. Tamam neyse hadi görüşürüz. Yok ya, çelik yelek sipariş etmiştim. Small gelmişti. Ben oversize giyiyorum ya. Large söyledim. Allah'tan evle iş arasında çok fazla mesafe yok. Bir de trafik çeksem daha büyük sıkıntı.
Konuşacağız mı yani? He. Ha, alo.
Efendim dayı.
Masum, ben Hasan'dayım. Bak bu hastaneye geliyor, orada kadın bize diyor sıra var mıra var. Hemşire yani şiddet olarak şey yapmak da istemiyoruz şimdi durduk yerde. Onu bir geldiğimiz zaman sen ayarla. Boşuna mı doktor oldun?
Tamam.
Amına koyayım sikem öyle iş.
Tamam dayı, tamam. Akrabalar işte. Burada günlük hasta kayıtlarımıza bakıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hanginiz hastaydı?
Yengen hasta, yengen hasta.
Evet. Uzansın mı?
İşte bu tipler bak, bu da trajikomik. Bunlar nasıl insanlara biliyor musun? Kızını okutmazlar ama kendisini, eşini, kız çocuğunu da kadın doktor tedavi etsin isterler. Bunlar var. Biz burada gülüyoruz, eğleniyoruz ama bu modeller var.
Evet. Çok çok doğru dedin abi bu arada.
Karısını kadın doktor tedavi etsin, erkek dokunmasın ister ama kız çocuğunu okutmaz. Bunlar böyle.
Sırtını dinleyebilir miyim?
Ya muska mı yazsın amına koyayım, ne yapsın?
Benimkini dinle. Benimkinin bir tek hırıltılısı.
<laughs>
Evet.
Yaz ilaç yaz ilaç. Biz Google'dan baktık. İlaç yaz geçer.
Anladım. Ne yazayım?
Antibiyotik yaz. Kas gevşetici yaz. Ağrı kesici yaz. Normalde hasta olmuyor, ben yengene söyledim. Kafasını kurutmuyor.
Tamam.
Bir de rapor yaz, rapor.
Nerede çalışıyordunuz?
Çalışmıyor, bana yazacağım.
Ha. Kaç gün yazayım?
Bir hafta 10 gün yaz.
10 gün iyidir. Tamam.
Ver. Ver ver.
Geçmiş olsun.
Sen kapıyı örtersin.
Tamam.
Mahsun Bey.
Selim Bey.
Bu ne utanç tablosu?
Ne oldu?
Geçen ay yalnızca 6 tane biyopsi, 5 tane MR yaptırmışsın.
Evet, o kadar ihtiyaç vardı.
Nasıl ihtiyaç vardı ya? Sen beni batırmak mı istiyorsun? Servet düşmanı. Bak Hilmi Bey'e. Geçen hafta 15 tane biyopsi, 7 tane MR yaptırmış.
Ama efendim her başı ağrıyana yani anjiyo mu yapacağız, MR mı çekeceğiz?
Yap kardeşim, yap. Sağlık testinin kime ne zararı var? Hadi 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 hadi, hadi. Para lazım, hasta lazım, para lazım, hasta lazım, para lazım.
Şimdi Mahsuncuğum, sen beni diğer ilaç müesseseleriyle karıştırma. Sen bizim kalp ilacını yaz, ben seni de göreceğim. Antalya'da bir de tatil ayarlıyorum, senin adını da yazacağım, kafan rahat olsun.
Seytan Bey.
Ya beymeyi bırak işte, iki tane adam konuşuyoruz ya.
Tamam, ben kardiyolog değilim. Ağrı kesici ver yazayım.
Kardeşim şu kadar ilaç kime ne zarar olacak? Yutsun gitsin adam ya, keyfine baksın. Bak ben seni de görüyorum, odana iki kutu kalem bıraktım. Allah sen gene iyisin. Ben şimdi gidiyorum, Cenk Hoca beni çağırıyor. O ilaçların hepsi bitecek. Hepsi bitecek onların. Çok para vereceğiz seninle. Karşıya sene iki kamyonla indiriyorum. Hadi görüşürüz.
Bunlar gerçek biliyorsunuz değil mi? Var yani bunlar.
Maalesef.
Evet.
Harbi maalesef yani.
رأسي يدور، معدتي تؤلمني، معدتي تحترق، عيني لا ترى، ساعدني الدكتور.
Allah Allah. Günün en sevdiğim saati. Mesaimizi bitirdik, evimize gidiyoruz.
Bak beni delirtme, kulağındaki kulaklığı çıkar, sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum.
18 saat çalışıyor.
Lan nasıl tek kişilik bu MR makinesi? Bunun paranız yok mu siz koskoca hastanesiniz? İki kişiliğini niye almıyorsunuz? Ben çocuğu nasıl sokacağım tek başına o fırına? He? Amına soktum.
Neyse. Doktor hasta arasına girilmez. Biz evimize geçelim. Ben de ne yapayım? Sıkılıyordum akşamları. Gittim vatan bilgisayara.
Ürün yerleştirme.
Yerleştirme.
İkinci nesil Intel işlemcili 3070 Ti'li güzel bir MSI aldım. Oyun oynuyorum.
Hakkı. Hakkı mı? Hakkı. İzleyeceğiz. İzleyeceğiz.
Arada da fakülteden arkadaşlarla görüşüyorum. Keyifli oluyor. Zaman geçiyor.
Hakkı.
Bakın bu arkadaş beyin cerrahı. Fakültenin en parlak öğrencisiydi. Şu anda yurt dışına kaçıyor. Bir açsa da. Hah açtı. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Valla ne yapayım Mahsun? Bulgaristan sınırını geçtik. Sırbistan'a girdik şimdi.
Güzel.
Ya var ya bizi Sırbistan sınırında bir dövmüşler. Ama Avrupa'nın dayağı bile farklı oluyor ha. Mahsun! Şarjım bitiyor. Ben var. Tamam.
Bana göre bu işin tek çözümü renk. Önlüklerin rengi. Önlüğün rengi beyaz yerine her hafta farklı bir renk olursa en azından kafa karıştırır. Bir saniye.
Mahsun oğlum nasılsın? İyi misin? Bir çay içeyim diye geldim. Bir de o belim de ağrıyor oran bir bakarsın, bir affedersin. He. Ne diyorsun? <laughs> Oğlum benim.
Ama bu her meslekte vardır ya. Bu ara mesela benim en çok aldığım telefon. Büyüklerimizden. Ataberk oğlum nasılsın? İyi dayı sen ne yapıyorsun? Ya bizim çocuk yayıncılık falan merak sallı amına koyayım yani ona bir bak ya. Bir bak yani bir şeyler istiyor bilgisayar. Senin var onlardan ayarla. Sende fazla bilgisayar var mı? He. Ya başlamak istiyor. Al bunu yanına al bak. Büyüt. Merakı var çocuğun evet yani. Sanki benim elimde sihirli değnek var amına koyayım. Hop deyince yayıncı yapıyorum ben. Ya var var. Var bu her meslekte var yani. Bir de şey var bizde. Hastaneye gidiyorsun mesela. Şimdi ben sadece yayıncılıkla tanınmadığım için Instagram storyleri o bu işte TikTok'a atıyorlar az önce izledik. Ölüyorum anam sikilmiş. Yani bitik haldeyim. Koronayım amına koyayım. Beni görüyor. Abi internette komiksin ama burada amına yani. Amına koyduğumun oğlu. Ölüyorum lan ölüyorum ölüyorum. Eczaneye gidiyorum amına koyayım. Ya koronayım. 6 tane maske amına koyayım. İlaçlarımı alacağım, antibiyotiğimi alacağım. Baba bir şaka yap. Abi bunu tanıyor mu? Abi bunu tam bu ünlü ha bu. Bu tabii bu yayıncı bu. Feno ya amına koyduğumun çocuklar ya. Büfeye gidiyorum. Islak hamburger alacağım kendime. Reis bir çek bir paylaş ya. Paylaş. Buraları bir çek burayı bir çek de bir gel. Sanki şey yani lan öyle bir şey olsa kendime büfe açarım amına koyayım. Paylaşır paylaşır ya var abi bizde de var o. Ama en uyuz olduğum şey ne biliyor musun? Yemin billahi diyorum bak yıllardır bu Vine dönemindeyken de en uyuz olduğum şeydi. Yolda görüyor beni. Orospu çocuğu ne selam veriyor ne sabah veriyor. Bak.
Bu. Bak. Yemin billah ediyorum ateş başıma vuruyor amına koyayım. Sanki böyle kendimi hani köle gibi hissediyorum ya. Geliyor amına koydum lan gel selam ver. Sanki biz şeyiz, ben Tarkan mıyım, ben Cem Yılmaz mıyım amına koyayım. Reis de bir fotoğraf de amına koyayım. Tık atalım, ne var bunda? Geliyor yarran oğlu alıyor eline telefonu. Uzaylı görmüş gibi amını siktiğim. Ya Allah belanızı vermesin ya. Allah belanızı vermesin ya. Vallahi bak hayatı sorguluyorsun ya. Yarrağın oğlu sanki abi şeyim ben amına koyayım. Manyak mıdır nedir ya? Kıraç, kırat. Neyse ne GTA'sı oğlum ya. Bir dur GTA yarın ya. Kılıfım nasıl?
Abi kılıfın harbi çok güzel ya.
Retro. Retro. Baba retro sever. Ataberk Altre retrocu.
Keşke hediye etse.
GTA Superman Burger.
Keşke hediye etse.
Ya siktir git yarram, telefonun ne senin?
11.
Götüne sok, benimki pro.
<laughs> Bir tane de 11 al, bir tane de 11 al kardeşine, ne olacak?
Amucuk seni. Ya